Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. İsmet İnönü'nün Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında söylemiş olduğu bir sözle bir soru çıktı. 2018 KPSS Genel Kültür sorusu arkadaşlar. İsmet İnönü anılarında demiş ki, gerçekten mütareke metni okunduğu zaman açık ifadeyle göze batacak sakıncalar taşımadığı izlenimini uyandırıyordu. İleride mütarekenin uygulanması sırasında memleketin canını yakmış olan maddeler her türlü yoruma müsait bir şekilde kaleme alınmıştı. Sözleriyle değerlendirdiği ateşkes anlaşması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yukarıda vermiş olunan sözde mütareke dediği için cevabımız direkt çıkıyor. Mondros mütarekesidir. Mudanya bir ateşkestir. Erzincan bir ateşkestir. Selanik bir ateşkes. Rotanders bir ateşkes anlaşmasıdır. Ama Mondros bir mütarekedir. 30 Ekim 1918'de imzalanmış, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanmış bir anlaşmadır. Kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.